Sektör Ege, duy sesimizi, hikayelerle dolu her şeyi keşfetmek için geç kalma. Ege TV seninle hep yan yana.
150 yıl falan geçmişleri var. İşte Apple acayip dönüşümler yaptıran, orada bulundum. Sumitomo'ya geldiğimde Sumitomo'da çok tam da toplumun istediği her türlü üretimi yapan bir şirket. 400 yıllık kablo, bakır kablo hikayesiyle başlamış ama sürekli yenilik, sürekli işte bu stratejik planlama, dünyayı gözleme, ne oluyor, nereye gidiyor gözleme ve yaşayabilme. Düşünün yani İkinci Dünya Savaşı'nda ne kadar çok etkilenen Japonya'nın şu anda Sumitomo'su dünya devi.
Sevgili Ege TV izleyenleri, bugün Çeşme'deyiz. Çeşme'de 6. Dijital CEO ve Liderler Zirvesi'ndeyiz ve yanımda sahnede seyrettiğimde çok mutlu oldum ve çok sevindim. Görmekten de mutlu oldum. Hocam Emine Akman'la birlikteyiz. Sumisert Metal CEO'su. Emine Hocam, sahnede çok tatlıydınız, çok güzeldiniz. Önce sizi bir kısaca tanıyalım, sonra firmanızdan, sonra da zirveyle ilgili soru soracağım.
Peki. Şu anda 9 yıldır bu sektördeyim. Burası nedir? Sanayi, ağır sanayi sektörü. Kesici takımlar ve hard metal, ağır, çok sert, bütün hayatı götüren gemisi, kamyonu, arabası, treni, hepsinin üretimini yapan sektör.
Evet.
Biz de onlara şekil veren ürünleri satıyoruz. 9 yıldır buradayım. Ondan önce de uluslararası şirketlerde bulundum. Önceleri mali işler ya da lojistik yaptım aslında.
Evet.
Ama şimdi CFO olarak başladım görevimi, CEO olarak devam ediyorum son 4 yıldır.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum, Temel Bilimler Fakültesi'nde Computer Science. Oradaki matematik çok işe yaradı tabii. Analizlerde ve öğretmenlik sertifikası da almıştım orada.
Doğru.
Öğretmen için de aslında ölçme, değerlendirme çok kıymetli. Matematik sayılarla işim iyi, analizlere çok fayda eden bir şey. Ve bütün bu çalışma hayatında matematik tarafı analiz, çünkü mali işler, CFO dediğiniz pozisyonda sürekli o aritmetik işlemlere şeye bakmanız gerekiyor.
Evet.
Ölçme, değerlendirme yapmanız gerekiyor ki doğru karar verebilin şirket yönetiminde. Böylece uzun yıllardır, sanırım 30 yıldırdan fazladır Yöneticiyim, müdürüm yani resmi müdür uluslararası şirketlerde.
Evet, evet.
Böyle.
Hocam tabii sadece matematikte iyi değilsiniz. Sahnedeki sinerjiniz, enerjiniz herkese geçtiği gibi bana da çok geçti.
Öyle mi?
Evet, özellikle orada çalışanlar için çok güzel bir cümle kullandınız. Onu tekrar sizden almak istiyorum. Özellikle emekçiler için.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi sektörel bizim özellikle bu sanayi ve üretim dediğinizde çok emek yoğun ve çok ağır. Gerçekten ben demir dökümü son 2 yıldır çok seçiyorum.
Hocam biraz bana doğru gelirseniz tamam.
2 yıldır dolaştığım fabrikalarda o kadar ağır çalışıyorlar ki çalışanlar. Bir tanesini dolaşıyorken şey dedim, biliyorum yani orada işte daha uzun temiz hava alması lazım, işte yoğurt yemesi lazım ya da vitamin vermeleri lazım. Bizi dolaştıran üretim müdürüne dedim ki ne kadar sürede ara veriyorsunuz ve temiz hava aldırıyorsunuz? Çünkü kapalı bir yer ama çok kirli hava ve çok gürültü, sıcak. Şaşkınlıkla baktı.
Hava mı? <laughs> Evet.
Halbuki çalışan sağlığı ya da bizim toplumsal sağlığımız aslında health and safety diye geçer. Böyle sağlık ve güvenlik. Her yerde bunu koymanız lazım. Ofis işlerinde evet bu çok güvenlikli ve sağlıklı olabilir. Her şeyi çok düzgün yapıyor olabilirsiniz. Ama öyle stresler, öyle böyle toksik bir ortam olur ki çalışan memnun olmaz ve üretim çok kötü olur. Yani yaptığı raporu çok uzun sürede yapar, yanlış yapar, içinden gelmez, çok uzun sürede olur, sizin istediğiniz A'dır, Z çıkar, olmaz. Dolayısıyla benim yönetim felsefemde
Hocam şöyle biraz alacağım.
sürecin başlaması çalışan memnuniyetinden başlar.
Evet.
Sizin memnun bir çalışanınız varsa, işini çok seven, yürekten işine saygı duyan, şirketine saygı duyan ve ben gerçekten elimden ne geliyor onu samimiyetle yapayım diyen bir elemanınız varsa, bunun yani böyle bir elemanınız varsa çok şanslısınız ama siz yönetici olarak bunu yaratmak zorundasınız. Dolayısıyla o döngü, yani iş döngüsü çalışanın memnuniyetinden başlıyor. Bu memnun çalışan müşterisiyle, ekip arkadaşıyla, satın aldığı işte supplier kimse, tedarikçisi, onunla, bankacısıyla hakikaten çok olumlu bir ilişki kuruyor.
Evet.
Çok pozitif bir platformda çok böyle sinerjik ve el ele bir döngü başlıyor. Sonunda siz hatasız, çok kaliteli, kısa sürede memnun bir şeyden tabii ki daha çok para kazanıyorsunuz. Çünkü kaliteniz artıyor, verimliliğiniz artıyor, çok iyi bir iş çıkıyor.
İyi bir iş çıkıyor.
Eğer ben istiyorsam ki uzun dönemli iş yapıyorum, sektör lideri olacağım. O sadece piyasadaki en iyileri topladım, çok iyi de para verdim, böyle de yaptım. Asla öyle değil. O iyi olanlar memnun değilse ve siz sabah onların gözlerinin içine bakarak bugün nasılsın demediyseniz 3 günün sonunda böyle işte anlamsız bakan, sonraki günde de ya başka şey yapan da bulabilirsiniz. O orada başarılı olmaz ama Hakikaten çalışanın benim cycle'ım orada başlar.
Evet.
Sınıfta da öyle, öğretmen olsam öğrencilerim, hastanede hastalara, yani bu aslında işinize olan bir saygı ve gerçekten de şeyden başlar.
Son zamanlarda unuttuğumuz bir şey tabii ki.
Yani çalışan hakları. Yok, ben hiç unutmadım.
Evet. Yok yok, sizin için de çok dengeli.
İlk başlarda da hep unutulmuştu. Son zamanlarda da daha çok unutuluyor.
Evet.
Ama gerçekten bizim hem hakları açısından hem verimlilik açısından mutlu yani ben de yönetici olarak baktığımda güler yüzlü ve ya Emine Hanım, dün o raporu yaptım, tamam mı?
Doğru.
Eksik bir şey kaldı mı?
İşine sahip çıkan. Evet.
Yani daha başka ne yaparım diyen arkadaşlarımla çalışmak istiyorum. Çünkü tersi biriyle ben de çalışmaktan mutlu olmuyorum. Çünkü ben de bir insanım ve ben de mutlu gelmek istiyorum ofisime.
Hocam öyle güzel konuşuyorsunuz ki aslında sabaha kadar sizinle sohbet etmek isterim imkanımız olsa. Ama biliyorsunuz ki yapay zeka ile ilgili bir toplantıdayız. 2 günlük bir toplantıydı bu.
Evet.
Siz de burada başlangıçta da söylediğim gibi muhteşem bir konuşmacıydınız. Biraz da yapay zeka ile ve toplantı zirveyle alakalı ne diyeceksiniz?
Tabii. Tabii. Bu Vizyon 100 dijital platform altıncısı yapılıyor bu sene.
Evet.
Ben 3-4 yıldır katılıyorum. Geçen sene de dijital platformda, şimdi onu bir üste çıkarttık, yapay zeka.
Evet.
Yapay zeka çok devrim yaratacak bir durum şu anda. Ve Türkiye'de ya da dünyada aslında işte yeni yeni başlıyor örnekleri var. Bizim sektörde ya da başka bir yerde çok fazla yok ama şu anda mesela medikalde, hastanelerde özellikle teşhiste çok kullanılan bir şey. Benim yönetici olarak burada anlattığım ve herkese paylaşmaya çalıştığım şudur. Yapay zeka bu böyle korkunç bir bilgi var bizde şu anda, data var. Acayip yani gerçekten. Ve ben bir yönetici olarak stratejik karar veriyorken ya da herhangi bir durumda karar veriyorken, işte satış hedefi koyuyorken, işe insan alıyorken ya da ihracatı nereye yapıyorum derken acayip data analizi yapmam gerekiyor. İşte bunların hepsine yapay zeka yaptıracağız. Benim hedefim ve herkese önerim odur. Yapay zeka analizi yapsın, dataları getirsin. Ben ondan daha doğru karar verme anlamında kullanayım. Yani bizim şu anda bütün çalışanlara çok fazla iş düşüyor ve tekrarlanan işlere çok vakit veriyorlar. Bu gerçekten mutsuzluk yaratan bir şey. Verimlilik açısından da, karlılık açısından da, sürdürülebilirlik açısından da. Yapay zeka kaliteli iş yapmayı sağlayacaktır. Üretimdeki Hatayı ve defect, arızalı kötü ürünü, atık ürünü azaltacak ve siz atık ürünü azalttığında zaten onu azaltmış ya da atık üründen başka ne bileşkeler çıkarabiliriz ve yeni bir şey ne yapabiliriz. Dolayısıyla o hem recycle, hani yeniden dönüşüm, hem de atığın kendisinin azalmasıyla sürdürülebilirliği de çok etkisi var. Şu anda bütün arkadaşlarla konuştuğumuz Türkiye'de bankacılık çok başladı. Dediğim gibi medikal öyle. Sanayi konusunda ama bence üretimin kalitesi çok milimetrik ve çok şeylik ölçümlerin olması bize üretimdeki hatayı azaltacak bir şey olacak. Ben bu demir çelikteki incelemelerde çok defekt gördüm. Yani bayağı ciddi %5, %8 oranında hatalı ürün var. Şeyi çok, masrafı çok. Yani bunların her biri hurdaya gidiyor ve ciddi maliyet. Dolayısıyla burada yapay zeka, şimdi sektör liderleri ve burada bulunan herkes, bu sene herhalde 500'e yakın üst düzey yönetici var. Bunlar sahibi ya da benim gibi profesyonel yöneticiler farklı sektörlerde, ama hepimizin ortak bir şeysi var ki biz bu yapay zekayı işimizde, ülkemizde daha verimli bir toplum için kullanalım. Benim hedefim de kişisel ve şirketimin de şeysi şudur: Teknoloji for better society. Teknoloji daha iyi bir toplum için. Ve global support, global solution diye bizim şeyimiz, logomuz var. O da dünya çapındaki bir destek ve dünya çapında bir çözüm. Biz şimdi müşterilere gittiğimizde özel çözümler üretiyoruz onlara. O da bence Japon teknolojisini Türkiye'deki sanayiciye buluşturmak. Ben onu çok, o vizyonu benimsedim geçen seneden beri ve o konuda başarılı adımlar attık. Çok güzel. Vizyon 100'de kurucusu Bülent Bey çok çok girişimci ve vizyoner bir insan. Adı zaten Vizyon 100. Böyle vizyonla örtüşüyorsunuz. Burada gördüğümüz bütün arkadaşlarla da çok güzel şeyler yapıyoruz. Onların da enerjisi güzel ama benim enerjimi beğendiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim hocam, harikaydınız ve bizi kırmayıp konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Sağlıkla ve saygıyla sizi uğurluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür
Sektör Ege duy sesimizi, hikayelerle dolu her şeyi keşfetmek için geç kalma. Ege TV seninle hep yan yana.